Merhabalar, İhsan Öztürk ben. Federal Mindworkers Reklam Ajansı'nın kurucu ortağıyım. Aynı zamanda projenin koordinatörlerinden birisiyim.
Peki burada Fransa ile beraber ortak yürütülen bir çalışma var. Bu çalışma hakkında bilgi alabilir miyiz?
Bu proje Fransa Büyükelçiliği tarafından Çevre 2025 adlı fon kapsamında gerçekleştirilen bir proje. Bu projeye yaklaşık 100 başvuru oluyor. Biz de Ortak Geleceğimiz Araştırma ve İletişim Derneği tarafından bu projeye başvurduk. 5 proje arasında seçildik. Proje hakkında birazcık daha detay verecek olursam şöyle. Ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerine açık bir proje bu. Her kategori kendi içerisinde değerlendiriliyor. Ortaokul öğrencilerimiz, buradaki Uşak'taki ortaokul öğrencileri resim, normal pastel boyayla resimlerini yaptılar. Bunların arasından 1, 2, 3. ve mansiyon ödülleri verilecekler. Öğrenciler ilk başta kompostla ilgili bilgi sahibi oldular. Biz bütün okullara fiziksel olarak gidip yüz yüze eğitimler verdik. Önce öğrencilerin kompostu anlamasını istedik. Daha sonrasında anladıkları, yani aslında benimsedikleri bu kompost üzerine de eserlerini üretmelerini istedik kendilerinden. Ortaokul öğrencileri bu şekilde çalıştı. Daha sonra lise öğrencilerini yine bir önelemeye tabi tutarak yapay zeka tabanlı görsel üretmeleri üzerine bir kategori oluşturduk. Onlar da şu anda arkamda gördüğünüz eserleri ürettiler. Yine Uşak'taki liseler üzerinde. Onlar da yaklaşık 12 saatlik bir kampa katıldılar burada. Biz 12 saat boyunca kendilerini misafir ettik. Öncesinde kompostla ilgili ortaokulda olduğu gibi kendilerine bir eğitim verdik. Yapay zekanın etkili kullanılabilmesiyle ilgili kendilerine bir eğitim verdik. Daha sonra kendilerine bir saat verdik ve bir saat boyunca da her kişi kendi özel olarak promptlarını girerek eserlerini ürettiler. Onlardan da yine 1, 2, 3 ve mansiyon ödüllerimiz var. Yine bugün açıklanacak onlar da. Son kategorimiz olan üniversite öğrencilerine de yine bir çağrıya çıktık. Önce bir önelemeye tabi tuttuk kendilerini. Kendilerinden bir film afişini kompost özelinde yeniden üretmelerini istedik. Daha sonra seçilen kişileri Türkiye'nin bütün illerinden, bu arada sadece Uşak özelinde değil, Türkiye'nin bütün illerine açıktı bu çağrı.
Diyarbakır'dan, farklı illerden öğrenciler buraya geldiler. 24 saat boyunca aralıksız bir kampa girdiler. Kendi bilgisayarlarında kendi fikirlerini geliştirdiler. Kendi bizim verdiğimiz brief doğrultusunda kendi eserlerini ürettiler. Briefimiz şuydu: Türkiye'deki toplu taşınma mekanlarında gösterilecek kompost temalı eserler üretmelerini istedik. Bu konuda kendilerini özgür bıraktık. Yani bir araç giydirmesi de olabilirdi. Bu belki bir otobüs durağındaki bir afiş de olabilirdi. Bir havaalanındaki bir uçağı giydirmek de olabilirdi. Çok yoğun çalıştılar. Uyumadılar. Gerçekten de kendilerini tebrik ediyorum. Çünkü o yaşta belki bu deneyimi ilk defa yaşadılar. Dolayısıyla bugün sabah 9'da sonlandı. Biraz önce de jürimiz değerlendirmeye aldı eserleri ve birinci, ikinci, üçüncü ve dediğim gibi diğerlerinde olduğu gibi mansiyon ödüllerini seçtiler. Birazdan törenimiz gerçekleşecek. O törende ödüller dağıtılacak. Fransa Büyükelçiliğinden Fransız Kültür'ün başkanı burada. Yine elçiler burada temsilen. Farklı kategorilerde insanlar burada. Projeye destek verenler. Dolayısıyla da şu anda bu projenin aslında son aşaması olan ödül törenini gerçekleştirmek için buradayız.
Merhaba, Doktor Sezer Aksoy ben. Ortak Geleceğimiz Araştırma İletişim ve Dayanışma Derneği'nin kurucusuyum. Uşaklıyım. Ankara'da şu anda yaşıyorum. Sayın Vekilimle birlikte çalışıyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Biz 2023'te kurulan Uşak'ta bir STK'yız. Akademisyen, öğretmen, gençlerle birlikte uluslararası projeleri Türkiye'ye ve Uşak'a getirmek için aslında bu amaçla kurulan bir derneğiz. Daha çok gençlik çalışmaları ve iklim değişikliği üzerine odaklandık. Bu çalışmada Fransa Büyükelçiliği'nden aldığımız Çevre 2025 fonuyla gerçekleştirdiğimiz uluslararası bir proje aslında. Türkiye'nin 12 farklı şehrinden 28 üniversite öğrencisi Uşak'a geldi. Ortaokul ve liselerde de bir tasarım yarışması yaptık. Bugün de aslında onun sergisinde ve ödül törenindesiniz. Kompost bizim temamız. Türkiye'de kompostun daha çok tanınması ile ilgili, daha çok yapılması ile ilgili, gıda kriziyle ilgili bir çalışma. Umarım gelen herkes de beğenmiştir. Bu sayede bizler de bir katkı sağlamış oluruz iklim değişikliği.
Yani birincisi bu kadar çocuğumuzun, gencimizin burada olması bana gurur veriyor. UŞAK'ta merkez alınması çok daha büyük bir keyif. Üçüncüsü mecliste birlikte çalıştığımız doktorasını yapmış bu dalda uzman biri tarafından yapılıyor olması güzel. Aslında çıkarılacak iki sonuç var. Bakın Avrupa fonları var ama bunları gençlerimizin kullanması, önünün açılması için bunların birilerinin yapması gerekiyor. Sezer ve ekibi de bu konuda çok ciddi 3 aydır gece gündüz çalışıyorlar. Sonuç çok güzel. Verdikleri mesaj çok iyi. UŞAK için hayırlı olsun diyorum. Aslında insanlar Ellerinde olmadığı zaman kıymetini anlıyorlar. Bugün yaşadığımız susuzlukta işte suyun ne kadar önemli olduğunu o zaman anlıyoruz. Ya da yemek yerken tabağın yarısını biz çöpe attığımızda aman ne olacak diye düşündüğümüz an var çünkü elimizde ne olacak diye düşünüyorsunuz. Ama bir Filistin'i, bir Afrika'yı düşündüğünüzde bunun ne kadar kıymetli olduğunu anlıyorsunuz. Aslında geri dönüşüm denilen şey elimizdeki kaynakları doğru kullanmak. Yani bunları yok etmemek önemli. Bu da eğitimle olur, bilinçli olur. Yani saldım çayıra Mevlam kayıra diyerek olmaz. Bunların okullarda kişilerin, çocuklarımızın vizyonunu açarak olur. Geleceğimiz gençlerde çok güzel bir emek var. Hepsi çok heyecanlı. İçeride kimler derece almış göreceğiz. Kimler ödül almış göreceğiz. Burada Sayın Valimizi, belediyemizi, İl Milli Eğitim Müdürümüzü, Kızılcasöğüt Belediye Başkanımızı, ya bu işe katkı veren Şafak Öncü Koleji'nin sayın yöneticilerini bizi okulu tahsis etmiş oldular. Akşam 9'da girdiler, sabah 9'a kadar hiçbir teknolojinin, yapay zekayı kullanmadan kompostla ilgili projelerini üretmek için çaba sarf ettiler. Tarafsız şekilde birinciyi seçtiler. Küçük ödülleri var. Bu kadar az bütçeyle bu kadar büyük iş bizim için gurur. Dediğim gibi Uşak'ın adını da duyurmak bize bir şeref veriyor. Fransa Konsolosluğu'nun yardımcısı burada, temsilcileri burada. Bu çok önemli bir şey. Şehrimize Fransa Konsolosluğu gelmiş olmasından da mutluluk duyuyoruz. Biliyorsunuz yıllardır Fransa ile ilişkilerimiz de çok iyi. Bir kapı açar. Ben kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Fransa Büyükelçiliği temsilcileri ve siz değerli konuklar. Ben aslında bir konuşma hazırlamıştım ama şu an pek yapamayacağımı fark ediyorum. İyi ki ilk ben konuşuyorum çünkü ne kadar kötü olursa olsun hatırlanmayacak çok. Çok teşekkür ediyoruz burada olduğunuz için. Ben çok kısaca derneğimizden biraz ve bu projeden bahsetmek istiyorum size. Bunu geçebiliyor muyuz? Siz de geçebilirsiniz, fark etmez. Geç bunu. Biz 2023'te UŞAK'ta akademisyenler, öğrenciler, gençler tarafından kurulan bir gençlik derneğiyiz. Aslında tek derdimiz Uşak'ı tüm dünyada tanıtmak. Böyle bir dert edindik kendimize. Ve Uşak'a uluslararası projeler getirmek için yola çıktık. Çok sayıda başvurumuz oldu, çok sayıda red aldık ama bir yıldır çok önemli işler yaptığımızı hissediyoruz. Bugün de burada Uşak'ta bir ilki gerçekleştiriyoruz. Fransa Büyükelçiliği'nin çok değerli temsilcileri aramızda. 12 farklı şehirden 28 farklı üniversite öğrencisini ağırlıyoruz. 72 saattir onlar da biz de pek uyumadık. Çok güzel tasarımlar yaptılar. Onun dışında ortaokul öğrencilerimiz şehrin tüm ilçelerinden, köylerinden, merkezden. Lise öğrencilerimiz de çok güzel bir 12 saat geçirdik. Yapay zeka ile ilgili tasarımlar yaptılar. Bizim için bunlar çok değerli. Küçük adımlar, küçük fonlar ama yavaş yavaş biz de Uşak gibi büyümeye çalışıyoruz. Çok fazla hayalimiz var. Enerjimiz, zamanımız da olduğunu düşünüyoruz.
Daha önce Birleşmiş Milletler'le Ankara'da büyük bir proje yaptık. Orada Uşak'ı tanıttık. Yine iklim değişikliğiydi konu. Enerji Bakanlığı'yla çalıştık. Üniversitelerle çalıştık. Daha sonra Fransa Büyükelçiliği'nin bu proje fonunu kazandıktan sonra Hacı Bayram Veli Üniversitesi bize çok büyük katkılar sağladı. Oradan 80 öğrenci meclise geldiler, Uşak'a geldiler, burayı tanıdılar. Aslında Uşak'ın birer kültür elçisi oldular. Eğitimler verdik, online eğitimler verdik kompostla ilgili. Çünkü Ümmü Hocam'ın da söylediği gibi ona bakamıyorum şu an, çok utandım. Kompost bizim Anadolu kültürümüzde var olan bir kavram. Biz sadece bu kavramı daha geniş kitlelere nasıl yayarız diye düşündük. Buradaki bütün ortaokul öğrencilerimiz, lise öğrencilerimiz, üniversite öğrencilerimiz de bunun için çabaladılar. Geçebiliriz hızlıca. Sağ olsun işbirliği yaptığımız kurumlar var, protokol imzaladığımız. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz var. Onlar olmasa birçok şey mümkün olmaz. Eğitimde sağ olsun onlar bize çok destek oldular. Şafak Öncü Koleji bu projenin ana paydaşıydı. Onlar birçok konuda özellikle üniversite ayağında bizi çok rahatlattılar, çok destek oldular. Ankara'dan kurumlarımız vardı, yine bakanlıklardan temsilcilerimiz vardı. Yazdan beri çalışıyoruz. Aslında büyük bir emeğin bir, bir buçuk saatlik sunumu bu. Ben burada çok fazla genç arkadaşım var, ortaokulda özellikle. Onlara seslenmek istiyorum. Lise o kadar önemli değil, onlar üzülebilir. Ama ortaokul öğrencilerimiz çok başvuru oldu. Şehir dışından gelen öğretmenlerimiz değerlendirdiler. Ödül alın ya da almayın. Böyle bir işin parçası olduğunuz için ben çok mutluyum. Emin olun, uluslararası bir projenin paydaşı olmak, bir katılım belgesi almak bu yaşta çok kıymetli. Ben çok red aldım, çok başvuru yaptım bir sürü yarışmaya. O yüzden bugün herkes birlikte sevinsin diye düşünüyorum. Sizler sakın üzülmeyin. Çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Çok sağ olun, herkese teşekkürler.
Sayın Büyükelçim, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Kızılcasöğüt Belediye Başkanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, protokolümüzün güzide üyeleri, Şafak Öncü Koleji kurucumuz Sayın Kahraman Şafak, değerli velilerim, sevgili öğrencilerimiz, bugün burada hep beraber büyük bir coşkuyla bu pazar sabahında bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz öncelikle. Hepinizi en içten heyecanımla, en içten duygularımla, en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün burada çevre bilinci, emek, umut dolu bir projenin son günü, aslında yeni bir başlangıç günü.
Biz bu proje sayesinde artık okulumuzda kompost makinesiyle kahvaltı, öğle yemeği ve ikindi kahvaltısı tüm atıklarımız Türkiye'de ve Uşak'taki can dostlarımız, hayvanlarımız için kedi maması ve köpek maması yapımıyla devam edecek. El verdiğimiz ölçüde gübre yapımından kedi ve köpek maması ile beraber katkı sunmaya, atıklarımızı değerlendirmeye gayret edeceğiz. Ortak Geleceğimiz Derneği ve okulumuzun büyük bir özveriyle birlikte yürüttüğü Next to Green projesi sadece bir yarışma değil, doğada sürdürülebilirlik, yaşama ve gençliğe inancımızın aslında güçlü bir ifadesi. Bu proje ile öğrencilerimiz atığın aslında bir son değil, yeni bir başlangıç olduğuna inandılar.
Sayın Belediye Başkan Vekilim, Fransa'dan gelen çok kıymetli misafirlerimiz, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Çevre bilincini bilgiyle, duyarlılıkla ve estetik bir anlayışla buluşturan Yeşilin Yanında Yeşil Gelecek Tasarla projesi anlamlı bir kapanış ve ödül töreniyle taçlanıyor. Bu proje, geleceğe dair ortak sorumluluğumuzu üstlenen gençlerimizin sesi olmuştur. Proje sürecinde gerek çevrim içi seminerlerle, gerekse Uşak'taki okullarımızda verilen yüz yüze eğitimlerle binlerce öğrencimize ulaşmış bulunuyoruz. Bu çabanın en kıymetli yönü bilginin davranışa dönüşmesine zemin hazırlamasıdır. Sergilenen eserler bu dönüşümün en somut kanıtıdır. Yapay zeka ile tasarlanan yarışmalardan resim çalışmalarına uzanan geniş bir yelpazede ortaya konan çalışmalar gençlerimizin çevre sorunlarına ne kadar duyarlı ve üretken bir bakışla yaklaşabildiğini bizlere göstermiştir. Bu değerli işbirliği için Fransız Büyükelçiliğine, projeyi hayata geçiren Ortak Geleceğimiz Araştırma, İletişim ve Dayanışma Derneği'ne katkı sunan tüm öğretmenlerimize ve sürece emek veren öğrencilerimize gönülden teşekkür ediyorum. Eğitim camiası olarak gençlerimizin çevreye duyarlı bir yaşam kültürünü benimsemesi için çalışmayı sürdüreceğiz. Bu projenin Daha yaşanabilir bir dünya idealimize güç katacağına inanıyor. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran tüm konuklarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine projenin hayata geçmesinde büyük emekleri olan Sezar Hocama huzurlarınızda yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, değerli konuklar, sözleri daha fazla uzatmadan projenin tekrardan hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Fransa'dan gelen, Fransa Büyükelçiliğinden gelen kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklar, sevgili öğrenciler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben bir konuşma metni hazırlamadım. Çünkü zaten Sezar Hocam projeyi yeterince tanıttı. Bizler de Uşak Belediyesi olarak projeye elimizden gelen katkıyı sağlamaya çalıştık. Biliyoruz ki iklim değişikliği ve küresel ısınma nedeniyle doğal kaynaklarımız hızla tükenmekte. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde ve şehrimizde de tedbir almak zorunluluğu ortaya çıktı. Bu anlamda neydi projemizin adı? Yeşilin Yanında Kompost projesiyle geri dönüşümün önemini vurgulamak ve farkındalık yaratmak adına çok güzel, biraz önce sergiyi dolaştık, çok güzel tasarımlar yapılmış. Ben projeye katılım sağlayan tüm öğrencilere, kurum kuruluşlara teşekkür ediyorum. Dereceye giren öğrencilerimizi de tebrik ediyorum.
I'm so pleased to see so much young people in the room. <coughs> The Deputy of the Governor, Mr. Ali Yücel, <coughs> dear Member of the Parliament, dear Dr. Ali <coughs> Karaboba, Deputy Mayor of Uşak, Mrs. Reyhan Aydin, and Mr. Ali Arslan, and dear Director of the National Education for Uşak Province, <coughs> Mr. Ali Yücel, Director of the Culture and Tourism for Uşak Province, Mr. Yavuz Shakar, and Mayor of Kızılcahamam. It's difficult for me, so much. <laughs> Sorry. Mr. Rafi Tuncay, esteemed presidents of university departments, dear partners, dear students.
It's a real pleasure to be with you today in UŞAK to celebrate the success of Next to Green, a project led by the NGO Ortak and supported by the French Embassy in Turkey through our annual environment call for projects. This event is more than a closing ceremony, it's a celebration of young people. You are both the main beneficiaries and the true driving force behind this project. Through your creativity and commitment, you have designed posters, drawing and ideas that will continue to inspire others and keep this project alive beyond today. You are not only learning about sustainability, you are actively shaping and spreading it. This project also reflects the long-standing commitment of the French Embassy and the French Institute in Turkey to supporting environmental initiatives.
Ben öncelikle protokolün en büyük üyeleri sizlerle başlamak istiyorum. Milli Eğitim Müdürümüz, Fransa'dan gelen çok değerli konsolosluk üyelerimiz, İstanbul Üniversitesi'nden gelen çok değerli akademisyenlerimiz, dalında uzman dostlarımız, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, Şafak Öncü'nün çok değerli sahibi ve temsilcileri, Kızılcasöğüt Belediye Başkanımız ve tabii ki basketbolümüz için katkı sunan değerli dostum ve değerli konuklar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi bir siyasetçi olarak tabii, hele muhalefet siyasetçisi olarak biz ülkede her zaman kötüleri söylüyoruz. Ama bugün bu projeyi gördüğümde, içeriği gezdiğimde inanılmaz bir duygu oluştu bende. Yani biz aslında bu kadar karamsar olmamalıyız. Geleceğimizi aydınlatacak bu kadar genç, pırıl pırıl proje yapabilen çocuklarımız varsa bu ülkenin sırtı yere gelmez diye düşünüyorum. Şimdi Sezer'le mecliste çalışırken konuşmaları hazırlıyoruz tabii. Eksiklerimiz var mı diye sürekli kontrol ediyoruz. Yazması kolay ama konuşması biraz zor oluyor bu işlerin. Sezer de kürsüye çıktığında heyecanı belli oluyordu. Burada saymayı unuttuğum kişiler oldu. Tekrar çıkmak istiyorum diye söyledi. O işler geçiyor Sezer. Bir daha çıkamıyorsun. Onun için unuttuğu kişiler adına ben Sezer adına hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Sezer'le ben milletvekilliği adaylığı sürecimde birisi geldi, dedi ki ya siz büyük ihtimal vekil olacaksınız, ben sizle çalışmak istiyorum dedi. Ben de çok ciddiye almadım. Tamam dedim, telefon numaranı bırak bakarız dedim. Açık söyleyeyim. Daha sonra Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışıyorduk. Bir baktım asansörün önünde yine Sezer. Yine Sezer dedi ya sayın vekilim gerçekten bakın ben işte şura mezunuyum falan. Ya Sezer ben çömez sen çömez bu işler nasıl olacak dedim. Üçüncü gelişimde dedim ki tamam ya Sezer biz seninle çalışıyoruz dedim. Bunu niye anlatıyorum? Gençler, Bakın, bir işin kıymetini kaybedince anlıyoruz ama ekmeğinizi kovalamak, hayatı kovalamak çok farklı bir şey. Yani akşam 9'da o Şafak Öncü'nün 5. katında kapıyı kilitleyip içeri girdiğinizde sabah 9'a kadar ne üreteceğiz diye düşünüp ama sabah bir şeyi açığa çıkarttığınızda, hele de ödül aldıysanız almasanız bile ne kadar mutlu olduğunuzu düşündüğünüzde aslında bu ülkenin ne kadar zorluklarla kurulduğunu, bu ülkenin sahibinin, kurucusunun Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize ne kadar güzel ortamlar sağladığını çok daha iyi hatırlıyorum. Şimdi bizler kompost deyip geçebiliriz. Akşam biz de yemeğe gittik. Sağ olsun Şafak Öncü bizi ağırladı. Tabaklarımızda belki bir sürü yemek kaldı. O yemeğin kıymetini Afrika'daki, Filistin'deki çocuklar anlıyor. Yani siz doğada oksijeni çok rahat soluyorsunuz ya. Hastanede yatan, entübe olan insanlar oksijenin kıymetini anlıyor. Bir şeyin değerini kaybedince anlıyoruz. İşte bu içeride yaptığınız projeler bu duyarlılık açısından çok önemli. Bütçeleri küçük olabilir ama fikirleri çok büyük. Bugün Fransa Büyükelçiliği'nin temsilcisi Uşak'a geliyorsa, biz Uşak'ın yıllardır söylediğim cümlesiyle tamamlayayım, vizyonsuz siyasetçileri yüzünden, bizler yüzünden Uşak'ı tanıtamıyorsak, 64 plakanın nerede olduğunu anlatamıyorsak, pırlanta gibi Blandus antik kentimiz İlkler şehrinde bugün Fransa Büyükelçiliğini burada ağırlabiliyorsak İlkler şehrinde bize helal olsun diyorum ve Sayın Sezer Aksoy seni kutluyorum ekibinle birlikte. Projelerin hepsine baktım ama benim en çok hoşuma Toprağın Kalbi diye bir fotoğraf vardı. Hatta isminin de çektim. Şafak Öncü'denmiş. Taraf tutmamak için okullara bakmamıştım. Hani şimdi bir Uşak bir yerde milliyetçisi olarak Uşak'ta okulları mı tutarım diye düşünmüştüm ama Şafak Öncü'den beğenmişim. Ya toprağın kalbi ne kadar güzel bir söz arkadaşlar. Yani bizler de sağlığımızı kaybedince o işte oksijenin, o iklim krizinde yaşananların, o çöpe attığımızı hiç umursamadığımız şeylerin kıymetini o zaman anlıyoruz. Hani doktor size şunları şunları yemeyeceksiniz dediği zaman nasıl kıymetini anlıyorsak kaybettiğimiz zaman anlıyoruz. İnandığım bir şey var. İnandığınız değerler için lütfen savaşın. İnandığınız değerler için lütfen savaştırın ve değiştirmeye çalışın. Bu toplumun geleceği gençlerin elinde. Bu toplumun geleceği sizin elinizde gençler. Onun için ben muhalefet milletvekili olarak bu kadar mutsuzken içeride bu kadar umudu görünce aslında hiç de canımızı sıkmayın. Bu toplumun geleceği sizin elinizde ve çok güzel diye düşündüm. İyi ki varsınız, iyi ki Uşak'a geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu projeye katkı sunan başta Şafak Öncü, İl Milli Eğitim Müdürümüz, Kızılcasöğüt Belediye Başkanımız, tabii ki Uşak Belediye Başkanımızın sunduğu imkanlar için çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dan gelen hocalarıma saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. Tekrar teşekkür ediyorum.